Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden. Şaraplarımı içerim, hiç doktora sormadan. Beyoğlu'nda şarabi, hoş geldin Ferhan abi. Yüreğim pek bir harabi. Boş ver be Ferhan abi. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok ki abi. Ha siktir be Sezai. Beyoğlu'nda gezerim. Burada geçmiş hayatım. Şarapları içerim, hiç elimde olmadan. Beyoğlu sakinleşti. Sıyrıldı maskesinden. Tramvay bomboş geçti İstiklal Caddesi'nden. Boş masada hayalin, kimseye görünmeden. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok ki abi. Ha siktir be Sezai. Balo sokağa sızarım, hiç kimseyi üzmeden. Bir intihar biçimi, hiç de faça vermeden. Beyoğlu'nda gezerim. Burada geçmiş hayatım. Şişe aç be Sezai, burada bitsin hayatım. Beyoğlu'nda şarabi. Hoş geldin Ferhan abi. Yüreğim pek bir harabi. Boş ver be Ferhan abi. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok ki abi. Ha siktir be Sezai.